Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız ama şu anda Brawl Stars'tayım. Çünkü yeni kulüp kurdum. Adı Yepyeni Oyunlar. Bu kulübe girip beraber oynayabiliriz. Şimdi biz hemen Roblox'a geç. Geldim arkadaşlar. Roblox'ta Horrific Housing diye bir oyun oynuyoruz. Ne geldi? Gear diye bir şey. Böyle komşular olacak. Komşulara karşı hayatta kalacak. Türkçe falan. Aa, bana zıplama şeyi verildi. Çok iyi. Şöyle gidebiliriz. Böyle şey oyun Türkçe falan. Galiba. Bazı kişiler şu Türkçe falan bir oyuncunun Bloxy ödülü olacak. Yani birisi evsiz kalacak. Hii, atladığım yer kaldı. Ne kadar şans. Birisi hapishane oyunu oynadığını sanıyor. Anlamadım. Ah! Birisi benim canımı götürdü. Birisi kötü bir zaman geçirecek. Hii, yumurta. Birisi bize vuruyor arkadaşlar. Şu eve gidelim. Ya birisi bana kafayı taktı. Oraya atladım. Hemen şöyle bak. Yaşasın trambolin diyor. Trambolin mi olacak? Bir yer. Hemen şöyle gidelim bakalım. Buz yere sızıyor. Sızacakmış. Bu arada zaten adını anlamadıysanız zaten şey yazarım. Açıklama değil de. <laughs> İşte adını unuttum, yazarım şeye. Görsünüz. Bir oyuncuya güç kalkanı. Bana verilsin. Yo, bana verilmedi ya. Hemen şöyle gidelim. Kara delik açıldı mı? Korkmaya başladım. <laughs> Uzay mekiği düşmüş oraya. <laughs> Ölür. <gasps> Güç kalkanı bu. Buna verilmiş. Adam ölümsüz oldu. Hemen şöyle gidelim.
Bir oyuncuya gizemli bir iksir verilecek. Bana verilsin. Verilmedi. Rahatla. Tüketelim. Güçlendik mi? Canımız mı gitti? İçtik de galiba güçlendik. Hiçbir bir mekan ters. <laughs> Bir tane adamın şeyi gitti. Ay, ay, ay. Güçlendik. Hızlanıyoruz. Ay, çok hızlandık, korktum. Bak bir penguen, bir penguen olacak galiba. Türkçe bu oyun. Siz de Roblox'ta oynayabilirsiniz. Yazarım adını. Birisi Paskalya tavşanı. Ben miyim? Yok. Antidot mu? Bilmiyorum arkadaşlar ne oldu. Merhaba. Bana yumurta verebilir misiniz? Paskalya. <gasps> Kılıç kılıç. Kılıç vardı orada, kılıç. Kılıcı aldılar herhalde arkadaşlar. Birisi korkunç müzik. Hayır. Yok. Bir zemin görünmez olacak. Keskin nişancı. Keskin nişancı benim, yes. Dur şu tavşanı öldüreceğim. İki kişi mi kaldık? Dın dın dın. Ya bu ne ya? Birisi matematik sınavına hazır. <laughs> Şurada iskelet var bakın. Yanına gidersem ne olur? Ölmem inşallah. Merhaba canım. Birileri bana vuruyor. Merhaba canım. Çok hızlanmışım. Neyse arkadaşlar, ikinci olduk galiba. Birazdan tekrar başlar herhalde. Ben oyunu Love dağınık. Dağınığa oy verelim. Şunun şifresini sanki biliyordum.
Arkadaşlar reklam çıktı. Özür dilerim. Aa, açılmış. Dağınık. Tam da istediğimize oy vermişler. Bir şeyler yazıyorlar ama. Bu arada bana arkadaşlık isteği göndermeyin. Şeyde. Roblox'ta çünkü 200 tane arkadaş zaten arkadaşım var. O yüzden gelmez. Ya kafamdan çık. Şöyle bir yapalım. Şunu olmuyor ki. Dağınık geldi. Bir şeyler konuşuyorlar. Takım falan diyor birisi. Bir oyuncu delirecek. Merhaba canım. Evet merhaba. Kim daha yapacak? Ben mi yapıyorum? Bir oyuncu zaman makinesi buldu. Birileri yormuş. Neden? Biraz dinlenmiyorlar. Biraz. Bana verin kek ya. Ben keki severim. O çatıya nasıl çıktı? Çatıya çıkılıyor mu? <gasps> Çıkıldı. Bir zemin devasa kar küresi şeyi hapsol. Aa bak o hapsolmuş. Zemin küçüldü. Giremiyor muyuz hiç? Aa ben de küçük olursam girebilirim. Gece oldu, korkmaya başladım. Ya düşersem? Ben çatıdan ayrılmayacağım arkadaşlar. Dans edelim. Dur ittirir beni. Böyle dans edebiliyorsunuz. Şöyle tremine sonra E D C yazıyorsunuz. Dance diye böyle <laughs> dans ediyor karakterimiz. Dın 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 dın. Ne oluyor? Aa. Sis oluyor. Allah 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 Allah. Yumurta yağıyor. Öldük herhalde. Ay ben buraya saklandım da. Ben dedim. Korktum bari ondan sonra.
Birinci mi olduk? Ha, buradan kurtulduk. Kar küresine hapsoldum. Help. F-Floss yazmış birisi, o ne demek? Ha, bana vuram. Ha, bana vuramazsınız çünkü ben kar küresindeyim. Vurulma diyor. Biraz uzun, yani iki tur oynadık. Belki biraz daha oynarız. Bir tur daha oynarız belki. Birinci olursak ya da ikinci falan. Ben Thanos muyum? Ben nasıl ölmeyeyim? Kar küresi. Lan. Korona var bir de ya. Dışarıda çıkamıyorum arkadaşlar bu arada. Aha! Sonsuzluk taşı bizim orada. Bence güvende. Çünkü biz kar küresindeyiz. Şöyle kapatalım. Şu. Ben demir adam oldum herhalde. Biliyorum demir adamı. Herkes biliyor herhalde. Oo, para verdim. Bu muhteşem bir şey bu arada. Aa, benim evim. Aa, erir ki bu. Bence güzel, hem korunur hem erir. Hem erimesin. Thanos gelip buraya alır. Ama tabii gelebilirse dağınık yer ya. Kapım yok oldu. Eridi bir şey. Aa. Buraya saklanalım bize dedi ya da. Bu arada like'ınızı ve abone diyemiyorum arkadaşlar. Abone olun. Çok diyorum.
Abone olmanızı çok. Bu arada bana altta taktikler yazmıyorsunuz. Roblox taktik. <clears throat> Roblox'ta Robux hilesi, sonra Brawl Stars'ta karakter çıkarma hilesi, PUBG'de uç hilesi falan. Hiç yazmamışsınız, yorumlara baktım. Aydınlık ya da karanlık bir bana verilsin. Bak bir penguen. Hii, penguen oldum, hayır. Arkadaşlar bu ne? Buz oldu. Ben penguen. Ay kayıyor. Güçlü bir not göküz. Dikkat etsene. Zemin lazım. Virüs yayılıyor. Bir kar fırtınası oluşuyor. Spiral, siper ne ki? Aa, bir tur daha oynayabilirim. Bir daha geliyor. İkinci olduk galiba. <clears throat> Bir tur daha oynayalım. Videonun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar bir durdurup geliyorum. Arkadaşlar geldim. <clears throat> Az önce şey oldu da kardeşim kafasını çarpmış. Ona gittim. <clears throat> Şöyle. Işın kılıcı bana verilsin ya. Adama verildi. Adam da çok. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Arkadaşlar altta bir şey oldu. Ha gitti.
Bana vuruyorlar. Kalbim kırıldı gerçekten. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Video attığımın bildirimleri gelecektir. Bay bay diyemiyorum. Bay bay.